Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekat. Fani Alemde Olunca kanalı takip eden çok değerli, çok kıymetli kardeşlerim. Neredeyiz? Kocaeli'deyiz. Kocaeli Yuvacık semtindeyiz. Şu an şu görmüş olduğunuz kardeşini sizinle tanıştırmak istiyorum. Kendisini Allah için seviyorum. Aynı zamanda doğup büyüdüğüm köyde hem akrabamdır uzaktan yakından da manevi olarak yani din kardeşimdir. Siz değerli seyirciler, siz değerli kardeşlerim şimdi bu kardeşimizin kim olduğunu merak ediyorsunuzdur.
Evet.
Biz ona soralım, o bize cevap versin. Kardeşim hayırla geldin.
Sağ olun.
Ne var ne yok, iyi misin?
İyi Recep'im, seni sormalı.
Şimdi seni Allah senden razı olsun. Seni şimdi seyreden seyirci merak edecek. Bu yakışıklı kim? Bir ismini soy ismini söyler misin? Kimsin?
Ben Mustafa Kıyar, Sebetiye Kirazpınar'ında oturuyorum.
Çok güzel. Fani Alemde Olunca kanalı takip etsinler mi?
Tabii ki.
Arkadaşlar Mustafa abiniz öyle diyorsa dinleyin abinizi. Evet, senin bu gençlere karşı duyguların düşüncen olacak. Bu insanlar, bu gençler Allah-u Teala'ya inanıyorlar. Eyvallah. Dijital çağdayız. Yani teknoloji çağındayız. Aynı zamanda inandıkları Allah'a karşı kulluklarında samimi olarak davranışları sergileyen çok az bir sayı teşkil ediyor. Gençlerimize bir büyük olarak nasihatin olacaktır. Onlara bir nasihatini alabilir miyiz bir abi olarak?
Nasihatım akıllı olsunlar.
Rabbini unutmasınlar, değil mi?
Rabbini unutmasınlar. Cenab-ı Allah'ımızı unutmasınlar. Cenab-ı Allah'ın yolundan çıkmasınlar. Bu kadar.
Evet sayın seyirciler, bir büyükten bir abimize almış olduğumuz nasihat. Evet kardeşlerim, fani bir alemde yaşıyoruz. Fani alemde yaşadığımız için Allah-u Teala Hazretlerine karşı kulluğumuz neyse onu yapmak için gayret ve çaba göstermemiz lazım. Bu dünyaya herkes daha önceki insanlar gibi bir kez gelecek, bir daha gelmeyeceğiz. O yüzden geçen ömrünüze dikkat edin. Allah-u Teala Hazretleri'nin vermiş olduğu ömrü Allah-u Teala Hazretleri'nin istediği şekilde ne yapmak lazım?
Şimdi Muzaffer.
Muhafaza etmemiz lazım. Bu
Aynen öyle.
Yine Recep yolu açtı.
kanalı takip ettiğiniz için Allah sizlerden razı olsun kardeşlerim. Biz bu kanalı takip etme sebebiniz
Açtı. Yine Recep yolu açtı. Sen sırada sensin.
hem Müslüman kardeşlerimize hem din kardeşlerimize faydalı olmamız için açtık. Evet kardeşlerim, size Kocaeli'den sevgilerimizi, saygı sunuyoruz.
Ya Hıdır'ı sen geçersin.
Bizi takip etmeye devam edin.
Hıdır'ı geçersin.
Allah için dua etmekte bizi hatırlayın, bizi unutmayın.
Hıdır'dan sonra
Ha bu arada Seyfettin kardeşim, şu an röportaj yapıyoruz. Reklam arası yapma bak, işaret ediyorum demin öyle yapma, gözünü seveyim. Yani şu an bu video seyredecek olan kardeşlerimiz var. Bir röportaj yaparken senin sesini de geliyor. Şimdi diyecekler bu hangi alemde? Şüphe edecekler acaba fani alemde değiller mi gibilerinden. Şimdi Mustafa kardeşimle beraber bu videoyu çekiyoruz. Çekme sebebimiz tabii ki önce Rabbimizi hatırlatmaktır. Mustafa kardeşim.
Şöyle yakışıklı, el ayağı düzgün bir bayan bulursak.
He. Kardeşlerim bakın, bakın, bakın.
<laughs>
Yani Mustafa kardeşim Rabbimden eli ayağı düzgün bir eş istiyor.
Evet.
Yani hayırlı bir eş istiyorsun değil mi?
Evet. Aynen.
Evet, kan aracılığıyla tabii ki Müslüman kardeşlerimize bir şeyler anlatırken Müslüman kardeşlerimiz derdine de ortak olmak lazım. Yani bu tabii kanal bir evlilik kanalı değil.
Aynen öyle.
Bu kanal Müslüman kardeşlerimizin derdini aktarmak.
Çözme kanalı.
Tabii derdine derman nereden geleceği belli olmaz. Şimdi bu video Türkiye çapında da dönebilir. Yurt dışından seyreden seyircilerimiz var. Onlar da izleyebilir. Evet kardeşlerim, Mustafa kardeşimiz demin söylediği gibi eli ayağı düzgün dediği olay şu aslında. Yani Rabbini bilen, Allah'ı bilen, yani Allah'a bilen bir insanın hem kendisine hem İslam davasına faydalı olacağını düşünerek kendisine de yuvasında onunla beraber huzurlu bir şekilde yaşayacağını belirtecek. Kendine ait hem çalışıyor, aynı zamanda kendine ait evi de var. Yani bunu da söylemek çünkü şeriat zahir hükmeder. Hayırlı bir eş istiyor kendisi. Hayırlı bir eş olmak isteyen kardeşlerimiz varsa bu videonun altında yorum yapabilir ve Instagram sayfamızdan bize mesaj atabilir. Biz o hayra tabii ki sebep olmak isteriz. Müslümanın derdi nedir? Müslüman kardeşinin derdine ortak olmaktır. Allah'a emanet olun. Konu konuyu açıyor. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.